Herkese merhaba. Cancağızlarım, ben Nazlı. Öyle şakadan YouTube'da bir video salasım geldi. Ben de dedim ki salmışken güzel bir şey salayım, salmışken olmayan bir şey salayım dedim. O sebeple bu videoyu çekiyoruz. Iron Flame, Empyrean serisinin ikinci kitabı. TR'de henüz bir çevirisi yok. Hangi yayın evi aldı bilmiyorum ama umarım kısa zamanda çıkar. Ki birinci kitapla ikinci kitabı aynı zamanda okuyabilirsiniz. Çünkü birinin başlangıcıyla, birinin sonu, birinci kitabın sonuyla ikinci kitabının başlangıcı flawless. Yani akış çok iyi. Kendinizi kaybolmuş hissetmiyorsanız nerede bıraktıysanız birinci kitapta ikinci kitabın başını oradan alıyorsunuz yukarı. O sebeple umarım ikinci kitabın çevirisini de hızlı bir şekilde yaparlar. Üçüncü kitap şu anda yazılıyor. Yazar üzerinde çalışmalarını yapıyor. Sanırım deadline'ı yani son yayın evine vermesi gereken tarih 31 Ocak diye biliyorum. Eğer yanlış değilsem. Ama yazar üzerinde çalışmalar başladı. Umarım daha sağlam bir karakter kurguyla birlikte gelir diye düşünüyorum. Öncelikle kitabı okumam normal okuma süremden çok daha uzun sürdü. Direkt kitaba başlıyorum. Direkt kitapla alakalı yorumuma başlıyorum. Kitabı okumam normal kitap okuma sürecimden çok daha uzun sürdü. Ama bunun kalınlığıyla ya da inceliğiyle alakası yok. Ben kitapları kalın ince diye ayırmıyorum zaten. Bana göre kitap kitap eğer akıyorsa zaten elinden bırakmazsın, okumaya devam edersin. Daha kısa sürede biter. Bundan daha kalın kitapları daha kısa sürede okumuşluğumuz da oldu. Çünkü kitap okumak bizim işimiz. Neyse. Ama şöyle bir durum var. Bazı noktalarda gerçekten kitabı bırakıp, yani kitabı yok sayıp bırakıp hani böyle bir başka bir kitaba elim uzanmadı desem yalan olur. Uzandı. Çünkü birinci kitap çok daha sakindi, uzundu, karakterleri tanıdık, ekibi tanıdık, işte isimlerle münakaşamız oldu. Çok daha iyi bir noktadaydı. Bitişine kadar ve bitişinde de gerçekten o gag like duygusunu verdi bize. Gerçekten böyle durup şey olup "Hmm? Are you <laughs> Hani hayatta mısın falan olduk. Ama ikinci kitapta bence çok fazla olay çok kısa süreye sıkıştı. Yani bir kitabı sıkıştırılmaya çalışılmış ve bence sıkıntı ikinci kitapta buydu. Çünkü çok fazla olay oluyor. Çok fazla karakter gidip geliyor. Biraz havada kalıyorsun. İşte atıyorum başlangıçta sana bir bilgi veriyor. Alt tarafta bölümün içerisinde bu bilgiyi geçiriyor ve senden anlamanı bekliyor. Bence bu imkansız. Eğer biraz da hani böyle dikkatli bir okuyucu değilsen kitaptan seni çok hızlı uzaklaştırabilecek şeyler. Zaten hani yeni başlayanlara birinci kitabı önerebilirim çok rahat ama ikinci kitapta böyle Durdum, ben de durdum. Hani elimden bırakmak istedim, okumamak istedim. O yüzden çok bir şey söyleyemiyorum. Ha, ne oldu? İkinci kitapta çok fazla olay olmasına rağmen bazı karakterler açıkçası tam oturmamış. Atıyorum bir bölüm, iki bölüm görüyorsun. Ama aslında o bir bölüm, iki bölüm göstermesinin sebebi üçüncü bölümde atıyorum öldürecek olması. Ve sen hani daha sempati kazanamadan, daha karaktere bakamadan, daha kitapla ilişki kuramadan hani bu kadar çok olay olmasından dolayı kaynaklı kitabın içerisinde sen zaten kendini böyle şey oluyorsun. Ya bu karakter kimdi ya falan oluyorsun. Ve eğer çok yakın süreçte okumuyorsan ilk kitapla birlikte şey oluyor yani. Ben bu karakteri birinci kitapta gördüm mü ki ikinci kitapta bu karakterden bahsediliyor falan oluyorsun. Dediğim gibi bir böyle bir karakter, içerik, isim, işte atıyorum ejderha isimleri, insan isimleri, birlikte Aretia'ya gittiği, birlikte Basgiath'tan çıktığı, ilk seneler gelenler falan filan çok fazla isim var. Çok fazla mekan var. Bu durumda bir tık kekremsi olmuş bana göre. Ayrıca ikinci şey, yani daha yavaş alınabilirdi bu kitap ele. 5 kitap yerine 8 kitap yapılabilirdi. Biz zaten okuyucular olarak kitaba para vermeyi seviyoruz. Kitap bizi eğlendirsin, bizim zamanımızı, bizim boşluğumuzu doldursun, mental sağlığımızı yerine getirsin, bizi biraz desteklesin, eğlendirsin, güldürsün falan diye var kitap dediğin zaten. Biz buna isteyerek para veriyoruz, alıyoruz. Yani biz bunu 5 kitap olsa da alırdık, 8 kitap olsa da alırdık. Şey gibi, Cam Şato serisi gibi düşün, 8 kitap. Alıyorsun yani, anladın mı? Bir şekilde alınacak o. Yani bu kadar hani bir kitaba bir şeyleri bu kadar preslememek, bu kadar sıkıştırmamak gerekiyordu diye düşünüyorum. Çünkü atıyorum uçucuları getirecekler, Flyers'ı getirecekler. Onu getirmeleri için başka bir şey yapmaları lazım. Hadi hep bir, ya bana göre okuldan, Basgiath'tan ayrılmaları bile çok saçmaydı. Eğer bu kadar kolay bir şeyse bir hafıza paylaşımıyla, bir görüntü paylaşımıyla ejderhaların kafasında kolaylaştırılabilecek ve okulun yarısını alıp götürebilecek bir şeyse neden bu kadar aman saklayacağız, aman saklayalım, aman ben kimseye söyleyemem, kimseye söyleyemezsem herkesten uzak durmalıyım falan diye bu kadar drama yaratıldı yani. İşin sonucunda bir görüntü paylaştın, okulun yarısını aldın gittin abi. Gittin yani. Ayrıca dediğim gibi kıza bir noktada bir ara vermemişler. Yani Allah affetsin. Kız kahroldu, mahvoldu ya. Yani bir mola ver, bir dur ya. Yani Ya o kadar çok mola verilebilecek, dinlenebilecek ve bu kitabı uzatabilecek. Yani 800 sayfa yap dediğim gibi uzat. Uzat ya. Çek yani. Ama böyle time lapse yani gap verme anladın mı? Boşluk verme. Çünkü şöyle bir durum var. Atıyorum Kasım şu. Aralık 16, 17. Şu bu. Yani bu zamanları bize anlat abi. Anlat yani. O kadar çok şey oldu ki işte duvar yükseltmeye çalıştın, okulun yarısını aldın gittin, bir taraftan suikastçılar sana saldırdı, ilk bölümde okulda sana eziyet ettiler. Yani <sighs> anladın mı? Böyle o kadar olay olmasından dolayı sen yoruluyorsun okurken ve hani böyle 5 dakika önce buradaydı, 5 dakika sonra buradaydı, ne oluyor oluyorsun. Ya da atıyorum Kodah'la Melgren'in ejderhasıyla arasında bir muhabbet geçiyor. Ardından Melgren'in ejderhasını bir yerde görmüyorum ama duvar yükseliyor. Ve ben böyleyim bak. Yani gerçekten ya da atıyorum işte Andarna ile arasında bir muhabbet geçiyor. Sen gene böyle bir şey oluyorsun. Ya da şöyle diyor ki ya o anda aklına dank etti. Ne sen şey oluyorsun yani. Ne dank etti yani? Ve gerçekten anlamaya çalıştıkça yoruluyorsun. Çünkü dediğim gibi üst taraftaki nottan alt taraftaki parçayı anlamanı istiyor. Ve ben tamam yani son 3 bölümünü falan beğendim. Son 3, 51, 55, 56, 57 falan. Onları beğendim. 613 sayfa numarası. Oturup ağladık. Yani bazı bölümleri beğendim. Lilith'i son sahnede çok beğendim. Çok ağladım. Tyre'ın her sahnesi, her bir zerresi. Yani saygılı çok saygı duyuyorum seçtiği mate'ten ötürü. Kendisi yani fark etmez. Bana göre yani kitapta benim favori karakterim. Beni her söylemiyle güldüren, beni her söylemiyle güldüren, mutlu eden, düşündüren karakter gibi karakter Tyre'dır. Bu kadar. Yani kitapta yapması gereken pointleri de yaptı. Hani söyledi. Ben seni bir sonraki değil, son sürücüm olman için seçiyorum. O sebeple sen düşersen ben takip edeceğim dedi. Şurada beni böyle bir cılım cılım cılımdattı. Böyle bir şey oldum ya, eriyorum. Böyle. Tayyip bir şey söylüyor ben. Hey. Andarna ile olan sahneleri çok tatlıydı. Andarna'nın kitapta bana şey dediler işte, kitabını okumadan önce Andarna kitabın ortasına kadar uyanıyor ama uyandıktan sonra bunun ne olduğunu öğreniyorsun dediler. Yani uyanmasına, o kadar uyumasına değiyor dediler. Ee, Ama ben aynı şekilde şunu düşünüyorum. Yani Andarna'yı biraz daha geç uyandırsaydınız keşke. <laughs> Çünkü ne var biliyor musun? Yani tamam, Andarna'nın da recovery yani şeye iyileşme sürecine ihtiyacı vardı ama ve lakin yani işin sonunda gene bu kadar detay vermeden işte sadece yani bayağı spoiler bu. İstiyorsanız bu kısmı geçin. Andarna'nın işte 8. tür, şey 7. tür ejderha olduğu, işte sırf şeyi beklediği, Violet'i beklediği falan filan. 18. yazına kadar bekledimler, onlar bunlar. Böyle olduğu için açıkçası ben gene bir tık daha fazla bilgi verilebilirdi. Bir tık daha düzleme alınabilirdi diye düşünüyorum. Xaden'ın Vern olması ya da Ven'in olması ya da bu konuda bir enerji coklaması falan filan. Son anda verilmiş. Keşke Xaden'ın ağzından bir kitap olsa ve bu hani sadece şeyden ibaret olmasa ya, her bölüm sonunda, çünkü her kitap sonunda bir bölüm gene Xaden'ın var. Ve onda da her ikisinde de Xaden'ın görevi Violet'ı ne kadar sevdiğini söylemekti bence bu bölüm sonu canavarı bölümlerinde. Adamın sanki hiç karakteri, hiç omurgası, hiç yapılacak işi yokmuş gibi davranıyorlar. Bu beni çok sinirlendiriyor. Yani bir hafta yok Xaden. Ne yapıyor mu? Ne yapıyor o sürede yani Xaden? Xaden gidiyor da ne yapıyor ya? Bu beni geriyor, anladınız mı? Yani ya da gidiyor işte şey savaşın sonunda diyor ki benim için bekliyorlar. Niye senin için bekliyorlar karşı? Tam kabusların var. Sen kendine mi yoruyorsun acaba? Bir tık hani kırıyor muyuz arkadaşlar? Düşünüyorsun, anladın mı? Bu tarz gel gittiler, yükselmeler, alçalmalar beni çok daralttı kitapta açıkçası söylemek gerekirse. Güzel yanları vardı. Eğlendik, güldük. Bir tık uzundu. Çok şey vardı içerisinde. Yani bunu keşke biraz daha kısa, biraz daha uzun. Yani başta söyledim. İkinci seneyi de burada geçirebilirlerdi. Bu birdenbire çıkan profesörlerin, birdenbire çıkan işte işkence yöntemlerinin, onların bunların bence Violet'la biraz da sempati duymak ve ona acımak ya da başka bir şey için böyle ortaya sunulduğunu düşünüyorum. Ben normalde kitabı okumaktan zevk alırım. Ben bu kitabı okumaktan da zevk aldım. Mutsuz değilim. Ama güzel servis edilmediğini düşündürdü açıkçası. Yazarın kalemi ne kadar kuvvetli olursa olsun, kitap Harry Potter'dan sonra en çok hype'lanan kitap olursa olsun beni bir tık darladı. Ya belki herkese, nasıl diyeyim, herkese hitap edebilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Ama keşke bu kadar şey yüklemeye çalışmasalardı bu kitabın içerisine. Ayrıca dediğim gibi ikili ilişkilerde Xaden ve Violet'ın bu kadar kopuk olması ve hiçbir şey anlatılmaması ve her şeyin işte bu Wardstone'ların üzerine olması, atıyorum Runes'ların üzerine olması bence çok açıklanmamış konu var kitabın içerisinde. Sadece hani böyle runes yapıyorlar ama niye yapıyorlar yani? Şeyden kaynaklı bak sizi temin ediyorum. Benim İngilizcemin yetersizliğinden değil. Ben ilk kitabı da İngilizce okudum. Bakın. Hani benim İngilizcem yetmediği için değil. Çevirsinler, göreceksiniz. Ben bu videoyu da Türkçe mi yapayım, İngilizce mi yapayım diye çok düşündüm. Ve sonunda Türkçe'ye karar verdim. Çünkü Türkiye'de henüz çevrilmedi. Ama umarım şey yaptıklarında, çevirdiklerinde göreceksiniz yani. Bence Runestones'lar çok iyi açıklanmadı kitapta. İlişkiler çok iyi açıklanmadı. Öyle oldu, böyle oldu. Öyle. Ya ben kitap puanlamam. Bence kitap puanlamak yanlış. Ama bu benim naçizane bu kitap üzerindeki yorumumdur. Katılırsınız, katılmazsınız. O size kalmıştır. Belki okuyup çok etkileneceksiniz. Belki okuyup diyeceksiniz ki vaktim boşa gitti. Benim vaktim boşa gittiğini düşünmüyorum. Sadece vaktimin daha fazla boşa gidebilirdi. Ve bu çok iyi bir şeydi. Yani çok bölün kitabı, bölün. Bak ikinci basım, üçüncü basım olur. Gidin söyleyin, alternatif bir şeyler karalasın, yazsın oraya. Bölün. Aynı sonuca çıkabiliriz. Aynı savaşa çıkabiliriz. Biliyorum ki yazar her kitabın sonunda bir savaş çıkarsın istiyor. Kanı durmuyor. Üzerine bir şey katmak istiyor. Ben anlıyorum onu. Ama rica ediyorum. Easy ya. Yani take it easy. Okay? İngilizce konuşmak için İngilizce konuşmuş gibi görünüyor olabilirim ama biraz daha yavaş, biraz daha sakin, biraz daha oturtturarak yani seni kitabı Harry Potter'la karşılaştırıyorlar diye seni Harry Potter'la karşılaştıracağımı düşünüyorsan bir tık yanılıyorsun. Çünkü Harry Potter'da biz Gringotts bankalarının nasıl işlediğine kadar parmaklarından, tırnaklarından, geçirdikleri yerden vagonlarına her şeyi bize gösterdiklerinden mütevellit en azından aklımıza oturmuş net bir şey vardı. Görsele döktüklerinde de bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi ben düşünüyorum o şeyleri, Violet'ın avcunun içerisindeki topları, yani enerji channel etmek için düşünüyorum, aklımda bir şey belirmiyor, anladın mı? Sırf senin yüzünden. Neyse. Benden bu kadar. Umarım siz de okuyup eğlenirsiniz.